TYT Matematik 2024 1 ÖSYM 3 benzeri mantığıyla hazırladığımız sorulara bakacağız. Önce ÖSYM sorusu gelecek arkadaşlar. Ardından 3 tane benzer soru. İlk konumuz rasyonel sayılar olacak arkadaşlar. Sınavın ilk sorusuydu kendileri. Bakalım. 1 bölü 3, 1 bölü 6, 6 bölü 8, 8 bölü 12, 9 bölü 36 rasyonel sayılarını kullanarak aynı grupta bulunan sayıların toplamı 1'e eşit olacak şekilde ikişer elemanlı bir grup oluşturuluyor. Bu sayılardan hangisi oluşturulan gruplarda yer alamaz? Şimdi arkadaşlar 1 bölü 6 ve 1 bölü 3 zaten biliyoruz ama 6 bölü 8 sadeleştirelim. 2'ye böldüğümüz zaman 3, 2'ye böldüğümüz zaman 3 bölü 4 yapar. 8 bölü 12'yi sadeleştirelim. Her ikisini 4'e böldüğümüz zaman 2 bölü 3 yapacak. 9 bölü 36'yı sadeleştirdiğimiz zamansa 9'a böldüğüm zaman 1 bölü 4 yapar. Bakın arkadaşlar şu ikisi 1 yapacak. 6 bölü 8 ile 9 bölü 36 gider. Bakın burada 2 bölü 3 var. Burada da 1 bölü 3 var arkadaşlar. Bunlar da bir grup olur. 2 bölü 3 ile 1 bölü 3 de bir grup olur. 1 bölü 3, 2 bölü 3, 8 bölü 12 gider. Cevap 1 bölü 6 yer alacak arkadaşlar. Kolay bir soru. Anlamış olduk. Şimdi buna benzer 3 tane sorumuz var. Gelin buna bakalım. İyice pekiştirelim ve 2025 TYT'de belki bu tip yine bir benzer bir soru gelirse ki gelebiliyor arkadaşlar. Yukarıda verilen çemberdeki sayılar o çemberin üstündeki ilk kutuda bulunan sayıların çarpımına eşittir. A ile 1 bölü 2'nin çarpımı C'ye eşitmiş. Hemen yapalım. Buradan A bölü 2 eşittir C. A da 2 tane C'ye eşit olacak. B ile de 5 bölü 4'ün çarpımı eşittir 7 bölü 8. 5B bölü 4 eşittir 7 bölü 8. İki katını alalım. Ne olur? 10B bölü 8 yapar. Payda eşit olsun diye amacımız o. Demek ki B buradan 7 bölü 10 gelecek. 10B 7 ise B de 7 bölü 10 gelir. Bak soruda bir şey diyor. Diyor ki A, B sayıları bu sayılardan herhangi ikisiyle eşleşmektedir. Bakın B sayımız gitti. B'miz 7 bölü 10 olarak gitti. A sayımız 5 bölü 2, 7 bölü 5 veya 9 bölü 4'ten 1 olacak. Bakın burada diyor ki C 7 bölü 8'den küçük. C 7 bölü 8'den küçükse bize soruyu şöyle çözdüreceğiz. A eşittir 2 çarpı C 7 bölü 8'den küçük bir sayı olarak seçelim. 7 bölü 8 0,9 gibi bir sayı yapar. 0,8 gibi düşünsem A sayısı 1,6 civarı bir sayı olacak. Buna en yakın olarak da arkadaşlar 7 bölü 5 var. 1 bölü 4 en yakını burada.
Çünkü atıyorum C birden büyük sayı olsaydı o zaman 5 bölü 2 veya 9 bölü 4 olur. Ancak sen burada A'yı ne olarak seçebiliriz arkadaşlar? 7 bölü 5 olarak seçebilirim. 7 bölü 5 eşittir 2 çarpı C. Bölü durumunda olan 2 karşı çarpım durumunda olan 2 karşı bölü olarak atarsam C sayısı da buradan 7 bölü 10 gelir. Doğru mu? C sayımız 7 bölü 10. A sayımız 7 bölü 5. 7 bölü 10, 7 bölü 10 daha 14 bölü 10 yapar. Bir de 7 bölü 5'im var. Hatta şunu da şöyle yapalım. Bunu 2'de genişletirsem 14 artı 14 28 bölü 10 yapar. Bunu da 2'ye böldüğüm zaman 14 bölü 5 gelecek. Cevabımız A şıkkıdır. Aşağıya PDF bırakacağız arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Umarım anlaşılmıştır. Çok güzel bir soruydu bence. Yukarıdaki şekilde her satır, her satır, her sütundaki sayıların toplamı 1'e eşitmiş. Güzel. Şimdi birinci satıra bakalım. Sayılarımızda 2 bölü 5 var. 1 bölü 15 var. Bunu 3'te genişletelim. 2 kere 3, 6, 1 daha 7. 7 bölü 15. 7 bölü 15'te ben bir şeyi toplayacağım. Cevabım 1 olacak. Bu da 8 bölü 15'tir arkadaşlar. 15 bölü 15'ten 1 yapar. Demek ki şurası 8 bölü 15. Bakın şuraları bulmakla uğraşmayalım. Direkt şuradan devam edelim. Burası da 1 olacak sonuç olarak. 8 şöyle beyazla devam edelim. 8 bölü 15 artı 7 bölü 30. Burada 2 ile genişletirsem 8 kere 2 16, 7 daha 23 bölü 30 artı bir şey 1 olması için 7 bölü 30 olması lazım ki 30 bölü 30'dan 1 olsun. Demek ki burası 7 bölü 30 gelecek arkadaşlar. Ve şurası da 1 olabilmesi için 1 bölü 10 artı 7 bölü 30. Bunu da 3 ile genişletelim, payda eşitleyelim. 3 kere 1 3, 7 daha 10 bölü 30 artı soru işareti eşittir 1. Buradan soru işareti 20 bölü 30 olacak ki 30 bölü 31 olsun. Demek ki cevabım 20 bölü 30 gelecek. Hatta şıklarda da 2 bölü 3 olarak da görebilirsin. Var mı sıkıntı? Harikasınız. Soru 3'e devam ediyorum. Evet. Burada aşağıda verilen şekilde yan yana iki kutu bulunan kesirlerin toplamı bu iki kutunun üstündeki kutuya yazılacaktır diyor. Yani şu ikisinin toplamı buraya yazacağız. 1 bölü 2 artı 1 bölü 4. 2 ile genişletelim. 2 kere 1 2 1 daha 3 bölü 4. Demek ki burası 3 bölü 4'müş. Şu ikisinin toplamı 1 bölü 4 ile 1 bölü 8'in toplamı. 2 ile genişletelim. 2 kere 1 2 1 daha 3 bölü 8. Bir de 1 bölü 8 ile 1 bölü 16 toplayacağım. Burayı 2 ile genişlettim. 2 kere 1 2 1 daha 3 3 bölü 16.
3 bölü 4 3 bölü 8'i yukarı şurada yanında toplayalım. 2 ile genişlettim. 6 3 daha 9 bölü 8 yapar. Hemen geldim buraya 9 bölü 8 yazdım. 3 bölü 8 dedi 3 bölü 16'yı toplayıp üste yazacağım. 2 ile genişlettim. 9 bölü 16 yaptı. Sonra da 9 bölü 8'de 9 bölü 16 toplayacağız. 2 ile genişlettim. 2 kere 9 18, 9 daha 27 bölü 16 olarak bize cevabı verecektir. Evet arkadaşlar, 1 ÖSYM 3 benzeri rasyonel sayılarla ilgili çıkmış olan 2024 TYT'deki ilk soruyu çözmüş olduk. Bunun devamı gelecektir arkadaşlar. Kanalımıza halen daha abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın izleyelim. Önce 2024, 2023 o şekilde sınava kadar mümkün mertebe en iyi şekilde hazırlayacağız sizlere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza halen daha abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Seviyorsunuz. Allah'a emanet. Görüşmek üzere.